Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda sizlerle beraber çemberde açılarla devam ediyoruz. Şimdi köşesi çemberin merkezinde olan açıya biz merkez açı denir. Hemen yazalım şöyle, merkez açı diyoruz. Tamam mı? Şimdi merkez açının gördüğü, merkez açının ölçüsünün gördüğü, bu merkez açının gördüğü yaya ise bakın burası alfa ise burası da yine ne oluyor? Derecesi aynı oluyor. Bu yaya da yine alfa diyoruz. Yani arkadaşlar bakın, merkez açının ölçüsünün derecesi neyse bu yayın ölçüsünün derecesi de odur. Yani aslında bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bakın şimdi şöyle bir açı görelim. Tamam, şöyle bir açımız var bizim. Şimdi bu açıyı gösterirken istersen böyle göstereyim, istersen böyle, istersen böyle. Açı ölçeri buraya koyun. Hepsini aynı ölçersiniz. Yani şöyle düşün. Alfayı böyle göstermişim, böyle göstermişim, böyle göstermişim. Bir şey değişmeyecek. O yüzden ölçü birimi olarak merkez açı neyse karşısındaki gördüğü yayın ölçüsü de aynı birimdir. Yani alfa derecedir diyeceğiz. Tamam mı? Yani neymiş? Alfamız yani merkez açımız buradaki gördüğümüz yayın ölçü birimine eşittir. Bunu da küçük m harfiyle gösteriyoruz. Tamam mı? Şimdi çemberde eşit uzunluktaki kirişlerin belirlediği yay uzunlukları birbirlerine eşit oluyorlar. Tamam mı? Eşit yani. Kirişler eşitse yay uzunlukları da eşit. AB kirişi CD kirişine eşitse AB yayı da CD yayına eşit. Yayı nasıl gösteriyoruz? Şöyle üzerine bir oval şapka gibi bir şey koyarak gösteriyoruz. Tamam mı? Çemberin merkezinden kirişe dik inen çap bu kirişi böldüğü yayları ortalar. Yani ne yapıyoruz? Şimdi bu bir çap. Tamam mı? Kirişe nasıl inmiş? Dikilmiş. Bir kere bu kirişi iki eş parçaya ayırır. Kirişi iki eş parçaya ayırıyorsa buradaki yayları da ikişer eş parçaya ayırır diyeceğiz. Köşesi çember üzerinde olan ve kenarları birer kiriş olan açıya ise biz çevre açı diyoruz. Tamam mı? Çevre açı diyoruz. Çevre açının ölçüsü ise bu açının gördüğü yay uzunluğunun yarısına eşittir. Ya da bunu tam tersi düşünerek çevre açımız alfa ise yay uzunluğumuz bunun iki katına eşittir. Yani AB yay uzunluğu 2 alfa olacak mesela, tamam mı? Bir çemberde aynı yayı gören çevre açıların ölçüleri de tabii ki eşit olur. Mesela ne gibi? AKB açısını düşünün. Nereyi görüyor? AB yayını görüyor. AB yayını peki başka hangi çevre açı görüyor? Mesela bu falan da görüyor mu? O çevre değil. Hangi çevre açı görüyor? Bakın bu görüyor. O zaman K açısıyla L açısı aynı yayı gördüğü için bunlar birbirlerine ne olacaklar? Eşit olacaklar. Bir de bir çemberde çapı gören çevre açı Dik olur, tamam mı? Peki neden dik olur? Bakın şimdi 360 derecedir değil mi? Bunu böyle de göstersem, böyle de göstersem bu derece 360 derecedir. Çap bunu iki eş parçaya ayırır. Yani o zaman şu yayımızın uzunluğu nedir? 180 derecedir. Peki çevre açımız bizim gördüğü yayın yarısı değil mi? O halde buna ne diyeceğiz? 90 derece diyeceğiz. Buradaki özelliklere bakarsak bir çemberde paralel iki kirişin arasında kalan yayların ölçüleri de eşit olur. Yani ne demek istiyoruz? Bunlar birbirlerine paralelse buradaki yayın uzunluğuyla buradaki yayın uzunluğu birbirlerine eşittir. Şimdi arkadakilerin eşit olup olmaması buradaki kirişlerin birbirine eşit olmasıyla alakalı. Ama paralelde şu yanlar birbirine eşit. Aslında sebebi de şöyle açıklanabilir. Şöyle bir şey yaparsak şayet burada Z kuralı var biliyorsunuz değil mi? Buradaki açıyla şöyle Z kuralı buradaki açı eşittir. Bu açının gördüğü yayla o zaman bu açının gördüğü yayın da mantıken birbirine eşit olması gerekir. Yani öyle de düşünebiliriz bunu. Köşesi çember üzerinde bulunan ve bir kenarı bu köşede çembere teğet, diğer kenarı ise çemberin kirişi olan açıya teğet kiriş açısı deniyor. Şöyle teğet tire kiriş. Kiriş açısı diyormuşuz yani buraya. Ve bu açıda da ne oluyor? Yine burası alfa derece ise bu arada kalan şu yaya 2 alfa diyoruz. Yani aslında bu da çemberin üzerinde çevre açı mantığıyla düşünülebilir. O yüzden buradaki alfa ise burası 2 alfa, yani 2 katı olacak oradaki yay uzunluğu, tamam. Aynı yayı gören teğet kiriş açısıyla da çevre açısı birbirlerine eşittir. Yani tabii ki burası alfa ise şuraya 2 alfa değil mi? Sonuçta burası alfa ise burası yine 2 alfa oluyordu. Yani buradaki teğet kirişle buradaki çevre açı birbirlerine eşit oluyormuş. Burada verdiğimiz özelliklerle ilgili örnekler yapalım hadi. Şimdi burada O merkezli bir çemberimiz var. Merkezimiz burası. 50 derece vermiş AB yayını yazalım. Yani verilenleri üzerine mutlaka geometride ne yapıyoruz? Yazıyoruz. DC yayını 38 vermiş. Hemen şuraya 38 dereceyi yazdık. Bir de FOE açısını vermiş. Bakın bunlar yay, bu açı. Hadi bakalım FOE. Yani şurası 26 olmuş. Buna göre diyor alfa, beta ve teta nedir diyor bize. Kalemle değiştirebiliriz. Bakın şimdi merkez açı birbirine eşitse o halde alfa ise alfa olacaktı. Alfa o zaman ne olacak? 50 olacak merkez açıdan dolayı. Aynı mantıkla betamız 38 olacak merkez açıdan dolayı. O halde 26 ise burada 26 olacak. Yani teta da 26 olacak. Yine merkez açıdan dolayı. Bunları toplayacak olursak şurası ne yapıyor? 14'ün 4'ü elde var 1. Şunlar 10 yaptı. Bir de elde 11. Yani 114 oldu bu toplam. Diğer sorumuz ne demiş bakalım. O merkezli çember AB şeyiyle yayıyla CD kirişte birbirlerine eşit. Tamam, yani gör bak şimdi burayı. Buradaki yay ile CD yayı birbirlerine eşitmiş ve AB yayı da 120'ymiş. Bakın burası 120 derece ise burası da ne olacaktır? 120 derece olacaktır. Bu 120 derece ise merkez açı eşit olduğundan dolayı burası 120 derece olacaktır. Peki bu yarıçap, bu da yarıçap. Burada ikizkenar bir üçgen oluştu. Yani ne gibi bakın. Şurası 120 derece olan, burası da beta olan ikizkenar bir üçgen. Yani burası da beta. O da ne oluyor? 30, 30 düşüyor buralara. Yani ne bulduk o halde? Alfayı 120 bulduk. Beta'yı da 30 bulduk. Aradaki farkı soruyormuş. O da 90 derece çıktı. Buradaki örneklerimize bakarsak bakın burada ne var? Bir çevre açısı var. Hatta soruyu okumadan bile burası alfa ise şurası 2 alfadır diyebilirsin, değil mi? Şimdi O merkezli çember AB yayı ise 110 derece. Şimdi burası 110 derece ise bakın bu bir nedir? Çaptır. Ne yapar? 180 180 iki eş parçaya ayırır. 180'den o halde 110 dereceyi çıkarırsak ben şuradaki neyi bulurum? Yayı bulurum. O da neydi? 2 alfa. Yani 2 alfayı o halde 70 bulmuş olduk. Alfayı da 35 bulduk. Burada ise O merkezli çember var. O merkezli çemberde bakın buradaki açı neyse burası da öyle olacak. Burada bakın bir bumerang var mesela, değil mi? Hatırlıyorsunuz. X ile Y'nin toplamını soruyor bana. Şimdi bakın nasıl yapabiliriz? Burası 50 ise şurası nedir arkadaşlar? Burası nedir? 100'dür. Öyle değil mi? Peki. Bir de bumerang var. Bumerang'ı hatırlıyor musunuz geçmiş yıllarda? Belki bu sene de yine bahsetmiş olabilir öğretmenleriniz. Ben bir hatırlatayım. Burası A açısı, burası B açısı, burası da C açısı ise burası A'nın, B'nin ve C'nin toplamına eşit oluyordu. O halde buradaki merkez açımız 50 artı X artı Y olacak. Öyle değil mi? Peki bir de ne biliyorum ben? Merkez açı gördüğü yaya eşit. Yani 50 artı X artı Y neye eşit oldu? 100'e eşit oldu. X ile Y'nin toplamı da buradan ne geldi arkadaşlar? Bakın 50 derece geldi. Evet, buradaki örneklerimizi inceleyelim. O merkezli çember demiş ve de ne diyor? KLA. Bakın KLA gördük değil mi? Burası 3x'miş. KLA açısı bakın. Şurası neymiş? 3x'miş. Hemen yerleştiriyorum şöyle. Sonra ABC. ABC yani burayı gördük değil mi? Burası da neymiş? 2x'miş. Şurada gördüğümüz üzere. Peki hadi bakalım. Burası 3x ise bunun gördüğü yay 2 katı, yani ne olacak burası? 6x olacak. Burası 2x ise burada gördüğü yay 2 katı, yani ne olacak? 4x olacak. Peki burasında bir çeyrek Daireyi yani çemberi göstermiş. Yani burada 90 derece var. O halde burası da merkez açı olduğundan dolayı da tabii ki 90 derece olacak. Yani orayı topladık. 10x ne çıktı? 90 derece çıktı. X'i de buradan 9 olarak bulmuş olduk. Buradaki sorumuz ise yandaki çemberde demiş. Bakalım tek tek yazalım. Yine bir açı vermiş. ABD. ABD 2M. Yani şurası neymiş arkadaşlar? Bakın 2M imiş. C açısı değil mi? O da 5M'ymiş. Şuradaki C açısı ACB galiba bu. Değil mi? Burası da 5M oluyor o halde. Tamam. A açısı da 3M'ymiş. Yani burası da ne oluyormuş? 3M oluyor. Değil mi? Buna göre bana ne soruyor? CBA yani şuradaki açıyı soruyor. Şimdi ne biliyorsak yapalım. Açıkçası çok da aklıma gelmedi. Şimdi şunları bir yapalım. Şimdi burası ne? 2M. O halde burası ne olacak? 4M olacak. Öyle değil mi? Bura 5M. O halde burası kaç M olacak? 10M olacak. 4'ü çıkarırsak şuraya 6M kalacak. Şuradaki kirişle buradaki kirişi eşit verdiği için burası 6M ise burası da 6M olacak. Bura 3M ise şurası da ne olacak? Yine 6M olacak. Öyle değil mi? Değil mi? Bakın aslında ilk başta baktığımda ne yapacağım çok kestiremedim. Ne yaptım? Sonra bildiklerimi üzerine yazdım ve neler biliyorum? Çevre açı, merkez açı vesaire ne biliyorsam uyguladım ve şu an aklıma geldi. Bakın hepsini bulduk. Ne oldu? 6M, 6M ve burada 6M var. Toplamda 18M. Bir de burada 4M var. Bunların toplamı 360 derece oldu. Öyle değil mi? Yani buradan ne geldi? 22M eşittir 360 derece oldu. M'yi de buradan 360 derece bölü 22 yani 180 derece bölü 11 şeklinde bulmuş olduk. Şimdi bakın iç açıları ölçüleri toplamı nedir? 180 derecedir. Şurayı toplarsak burası ne? 8M değil mi? 180'den neyi çıkaracağım? 8M'yi çıkaracağım. Şimdi şuradan işlemlerimize devam edelim. 180'den neyi çıkaracakmışım? Yani 8M'yi çıkaracakmışım x'i bulmak için. 8M derken M'yi de bu bulmuştuk. Bunu 8 ile çarpacağız. Yani 8 çarpı 180 bölü 11'i ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Devam edelim yine de. Ne olacak şimdi 18 ile 11'i çarptığım zaman 198 buluyorum değil mi? Yani burası 1980 eksi. Hatta öyle yapmayacağım. Bakın ne yapıyorum. 11 çarpı 180 eksi 8 çarpı 180 bölü 11 değil mi? 11 taneden 8 tane çıkarırsak 3 tane 180 bölü 11 olur. O da 540 derece bölü 11 şeklinde bir ifade elde edildi.
Evet, burada da örneklerimiz var. Bakalım yanda O merkezli çemberde AB ile CD paralelmiş. Yani bakın şurasıyla çapla şurası paralel. Paralel olduğu zaman ne biliyorduk? Biz hemen hatırlayalım. Bu kirişle bu kiriş o halde eşit. Bakın buluyoruz eşit yerleri. Bura 20 ise şu eşit CD olanı ne buluyorum? 40 buluyorum. Çünkü bu çevre açı. Burası 40 ise o halde burasında ne buluyorum? 40 buluyorum. Tamam. Peki buna göre x kaçtır diyor ya. X nereyi görüyor? X buradan buraya kadarki yeri görüyor. Peki yarısı. Şurası 180, onu gördü. Burası da 40, bunu gördü. Yani toplamda 220 oldu. Bakın şuranın tamamı. Ne oldu? 220 oldu. Peki bura x ise burası ne oldu? 2x olmadı mı? Yani bunu 2'ye böleceğiz ve 110 derece olarak bulacağız x'imizi. Şimdi diğer sorumuz ise ne diyor? O ve M merkezli çemberler varmış ve bakın BMC görelim. BMC yani şurası kaç dereceymiş? 80 dereceymiş. Bana BAC yani şurayı soruyor değil mi? Hadi bulmaya çalışalım. Şimdi sonuç olarak bu 80 derecemiz ne bizim? Merkez açımız. Merkez açı eşitti. Buna 80 dersem şuraya da 80 der miyim? Değil mi? Dedim. Şimdi peki 360 derece değil mi? 360 dereceden ben 80'i çıkarırsam 0, 8, 2, 280 derece buluyor muyum şu arka tarafı? Buluyorum. Peki bunu gören şöyle yeşille çizdiğim. Yine yeşille de göstereyim. Bunu gören ne var? Şöyle bakın açı var bu yayı gören. Yani 280 dereceyi gören açı var. Ne açı bu? M merkezli çembere bakarsak çevre açı. 280 ise burası ne olacak o halde? 140 derece olacak. Peki bu 140 derece aynı zamanda o merkezli çemberin merkez açısı mı? Değil mi? O halde burası da ne olacak? 140 derece olacak. Peki o merkezli çemberde çevre açımız ise yine bu 140'ı görmüyor mu? 140 derece ise çevre açıdan dolayı 70. Yani x'i ne olarak bulacağız? 70 olarak bulacağız. Umarım açıklayıcı olmuştur. Evet, burada yine kiriş teğet açımız var, çevre açımız var. Bunları kullanarak yapalım bir şeyler hadi. Şimdi bir kere ilk önce dikkatimi çeken nokta şu oldu. Burası çap ve şurası da çapı gören açı olduğundan dolayı 90 derece. O halde şuradaki iki küçük üçgene bakacak olursak 2x eksi 25 ile x artı 10'un toplamının 90 derece olması gerekiyor üçgenden dolayı. Yani 3x eksi 15 90 derece çıktı. Arkadaşlar 3x'i 105 derece bulduk. X'i de 35 derece bulduk. Değil mi? 3'e böldüğümde umarım doğru işlem yaptım. Hatalarım olursa mutlaka açıklamaları söyleyin. Düzeltmeye çalışayım. Şimdi burası 35 ise o halde ben şuraya 35 yazarsam şuranın tamamı 45 oldu mu gençler? Değil mi? Oldu. Çevre açımız 45 çıktı. Peki çevre açı 45 ise gördüğü yay neydi? 2 katıydı. Peki bu Çevre açı nereyi görüyor? Bu yayı görüyor. Peki bu teğet kiriş açısı neyi görüyor? Aynı yayı görüyor. O zaman bu ikisi birbirine eşit değil miydi? O halde demek ki burası da 45 derece olacakmış. Gelelim diğer sorumuza. Yanda O merkezli çemberde x'i soruyor bize. Bulmaya çalışalım hadi. Hadi bulalım. Şimdi burası merkez açı değil mi? Burası 30 derece ise şurası da nedir? 30 derecedir diye düşünüyorum. Tamam. Peki başka ne düşünüyorum? Şimdi burası sonuç olarak çap. Orası çap olduğundan dolayı 180 dereceden 30'u çıkarırsam geriye ne kalır? 150 derece kalır. Kirişler eşitse arkadaki yaylar da eşittir. O halde bu yayların ayrı ayrı 150'yi 2'ye bölerek 75 çıkıyor değil mi? 75 75 olduğunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Yani burası da ne oldu? 75 oldu. Peki şuranın tamamının toplamı ne oldu? 105. Bura x ise burası 2x değil mi? Yani 2x neymiş? 105'miş gençler. O halde x de 105 bölü 2'ymiş. Bu böyle de durabilir ya da ondalıklı olarak da bölerek de yazabiliriz. Evet, buradaki sorularımıza bakalım. O merkezli çemberde alfayı soruyor bize. Bakalım ne yapacağız? Tamam mı? Hadi düşünelim şimdi. Şöyle bir şeyler aklıma geldi bakın. Şimdi burası alfa ise şurası nedir gençler? 2 alfadır. O halde burası da 2 alfadır. Öyle değil mi? Şöyle oraya da 2 alfa yazdık. Peki burası 2 alfa ise şu arka kısım 360 eksi 2 alfa değil mi? Peki bu arka kısmı buradan buraya kadar gören çevre açımız var. Neresi? Burası değil mi? Peki orası ne? Bunun yarısı. Yani burası da 180 eksi alfa çıktı. Şurada bir dörtgen var görüyorsunuz. Dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı da nedir? 360'tır. Toplayalım. Şimdi neler var? 2 alfayı bulduk. 180 eksi alfayı bulduk. 50'yi vermişti. 48'i vermişti. Bunların hepsi ne olacakmış? 360 derece olacakmış. Burası dörtgen olduğu için. Tamam. Şimdi buradan alfa geldi. Topla. Şimdi şuradaki 180 buradan gitsin. Şurada 180 kalsın. Artı bu ikisinin toplamı 98 eşittir 180 oldu. Bunu atalım karşıya. Yani 180'den 98'i çıkaracağız. 2 kalır. Burada 7 kaldı. Buradan da 82 gibi bir sayı, bir derece geldi. Şimdi buradaki soruyu inceleyelim. O merkezli çemberde x neymiş? AB yayıymış. CD yayı da Y'ymiş. Görüyoruz hepsini tek tek. Bakın şu kısa yer. Sonra bir de Z varmış. BE yayı. Bunların toplamı nedir diye soruyor bize. Hadi bir bakalım buna. Şimdi burası 50 ise şurası ne olacak? Bir kere 100 olacak. Peki burası çap olduğundan dolayı burası ne olacak? 80 olacak. AB'yi bulduk. Burası 80'miş. Tamam. Şimdi başka ne? Şimdi diyor ki burası Z idi.
Sonra şurası da Y idi, değil mi? Şimdi burası teğet kiriş 40 derece. O zaman burası 80 değil mi? O zaman bu ikisine de şurası çap olduğundan dolayı 100 düşecek. Yani şurası da 100 oldu. Bunu da 80 bulduk. Bu toplamı da bulmuş olduk. O halde neymiş yani arkadaşlar? 180 dereceymiş buradaki sorumuzda. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Her şey için teşekkürler. Açılar devamı gelecek yine bol örneklerle. Başarılar.